Evet sayın seyirciler, dinleyiciler, size çok sevdiğim şarkıyı söyleyeceğim. Şarkının ismi Son Bir Defa Göreydim Seni. Hayal olursa senden kalan, der miyim sözün yalan? Hayal olursam senden kalan, der miyim sözün yalan? Elde emrin olur ulan, son bir defa, son bir defa, son bir defa göreydim seni. Elde emrin olur ulan, son bir defa, son bir defa, son bir defa göreydim seni. Sanma aşkım şikayettir, bana ne gam ne de derttir. Sanma aşkım şikayettir, bana ne gam ne de derttir. Elimden korkan namerttir, son bir defa, son bir defa, son bir defa göreydim seni. Ölümden korkan namerttir, son bir defa, son bir defa, son bir defa göreydim seni. Umrumda mı dünya dursa, eksik ömrüm sona erse. Umrumda mı dünya dursa, eksik ömrüm sona erse. Kıyamet kopsun isterse son bir defa, son bir defa, son bir defa göreydim seni. Kıyamet kopsun isterse son bir defa, son bir defa, son bir defa göreydim seni.